Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Tevhid ve adalet ekseninde Kur'an okumalarımızı sürdürüyoruz. Bugün sizlerle inşallah Tarık Suresini paylaşmaya gayret göstereceğim. Hemen surenin okunuşuna geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sevgisi ve merhameti sonsuz alemlerin Rabbi Allah'a sığınırım. Gökten yağan yağmur, yerden biten nebat kimin? Bu soruyla sureye giriş yapalım. Mekki bir suredir. 17 ayetten oluşuyor değerli dostlar. Ana teması budur. Gökyüzü dile gelsin ve gece gelen Tarık, delen yıldız yani dile gelsin. Bilir misin nedir gece gelen? Yani o Tarık yıldızı nedir? Karanlığı delen yıldızdır. Yani koyu bir karanlığı delen ve insanlara yol göstermeye yönelik olan mecaz anlamda bir yıldız kastediliyor. Ki bu normal çöl ortamında karanlıkta kalan insanlar için de aynı zamanda yol göstermeye yarayan bir yıldızdır. Hiç kimse yoktur ki içinde sağduyu bulunmasın. Yani insanın vicdanı kendisine yargıç olarak yeter denilen, öyle söylenen bir ibare vardır değerli dostlar. Hiç kimse yoktur ki içinde sağduyu bulunmasın. İnsan bir düşünsün neden yaratıldığını. Evet, kendi yaratılışımızı bir düşünelim. Atılıp saçılan bir sudan yaratıldı. Bel ile göğüs kemikleri arasından çıkan bir sudan. Hiç şüphesiz o tekrar döndürmeye kadirdir. Bütün sırların ifşa olacağı gün, yani bütün sırların, her bir insanın sırrının ortaya serileceği gün. O gün ne bir kuvveti ne de bir yardımcısı olacak. Yani herkes nasıl tek başına yaratıldıysa Rabbinin huzurunda da tek başına olacak. Hiçbir yardımcısı, hiçbir kuvveti olmayacak. Dünyada yani bütün dünya onun da olsa orada beş para etmeyecek. Orada hiçbir değeri olmayacak. Ki zaten hiç kimse yanında bir şey götüremiyor. İyilik ve güzellik dışında. Salih amel dışında. Doğru inanç dışında. Evet. Yağmurlar yağdıran gökyüzü dile gelsin. Ürünler fışkırtan yeryüzü dile gelsin. Bu Kur'an doğruyu yanlıştan ayıran bir sözdür. Yani innehu lekavlun fasl. Ayıran. Ki biliyorsunuz Furkan suresi de doğru yanlıştan ayıran ölçü anlamındaydı.
Boş bir lakırtı değildir asla. Yani bu Kur'an'ın ayetleri, Allah'ın kelamı, peygamberin sizlere ulaştırmış olduğu bu tebliğ, bu söz, bu kelam asla boş bir söz değildir. Boş konuşma değildir. Bu gerçekleri dikkate almayanlar, bu gerçekleri göz ardı edenler, yok sayanlar, hakkı hakikate kendilerini kapayanlar bir tuzak kuruyorlar. Yani bu vahye boş söz diyenler bir tuzak kuruyorlar. Elbette benim de bir planım var. Ben de bir plan kuruyorum. Ve nankörlere, yani hakkı, hakikati tanımayan, hukuku göz ardı eden, zulme sebebiyet veren insanlara mühlet veriyorum. Sure değerli dostlar bu şekilde tamamlanıyor. Tarık mastar olarak vurmak, çekişlemek, kapıyı çalmak demektir. Karanlığı yararak gelmek, doğmak, başını öne eğip susmak, doğum sancısı, yolu düzlemek, develerin birbirini izlemesi, meyletmek, amaçlamak, yol aramak, gece gelen, gece doğan yıldız, yol, din, mezhep, hal ve gidiş, tarikat ki buradan geliyor hakiza, metot, uslup, çığır gibi kelimeler de bu köktendir değerli dostlar. Yani tarik, yol, tarikat, yol anlamında Tarık kökeninden gelmektedir. Dolayısıyla delen yıldız, insanlığın hakikatlere ulaşması babında insanlara o karanlığı yarıp yol gösteren yıldız anlamındadır. Dolayısıyla Rabbimiz önce bu şekilde gökyüzünde var olan yıldıza dikkat çekiyor. Dolayısıyla Kur'an'a dikkat çekiyor. Kur'an, yani Allah'ın işte 1400 küsür yıl önce Mekke'de mecazi anlamda kapkaranlık bir dönem yaşayan insanlara yol göstermesi babında tıpkı Tarık yıldızı gibi vahiy gönderdi. Yani delen yıldız, karanlığı delen yıldız. Ki aslında vahyin başlangıcını bu şekilde değerlendirmek lazım. Vahyin bütününü de güneş olarak değerlendirmek lazım aslında. Evet, oradan bir yıldız, yani kapkaranlık bir ortamda insanlara yol gösterici bir yıldız parladı. Yani Hira'dan bir yıldız parladı tabiri caizse. Abdullah oğlu Muhammed'in Allah'tan vahiy alarak ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm diyerek Mekke sokaklarına inip oradaki kölelik düzenine, faizci, tefeci, ribacı ekonomik yapıya, insanları ürettikleri bir takım değerler çerçevesinde kandırıp, Kabe'nin kutsaliyetini kullanıp, insanları renginden, cinsiyetinden, soyundan, sopundan dolayı aşağı görüp onları sömürenlere karşı Allah'ın kulu ve elçisi olan Hz. Muhammed tıpkı Tarık gibi onların oluşturduğu karanlığı, cahiliye ortamını bir Tarık yıldızı gibi delmeye başladı. Garibanlara, yoksullara, kadınlara, diri diri toprağa gömülen kızlara bir yol göstericilik yapmaya başladı. Karanlık tabiri caizse düşünün bir şöyle mecaz anlamda simsiyah bir perde. Ve o simsiyah perde gözünüzün önünde birden o perdenin şurasından burasından yırtıldığını ve o yırtıktan bir yıldız, bir ışık, bir yol gözüktüğünü farz edin. İşte insanlığın her döneminde Allah Azze ve Celle kullarına böyle vahiy anlamında ve peygamber anlamında, elçi anlamında yıldızlar göndermiştir. Peygamberler Allah'ın insanlara göndermiş olduğu yıldızlar gibidir. Onların getirmiş olduğu vahiy de güneştir aslında. Düşünün Yusuf suresini. Yusuf Aleyhisselam rüyasında 11 yıldız, güneşi ve ayı görüyordu. Mecazi olarak onları yorumlamıştı. İşte normalde Kur'an kendisini mecazi anlamda güneş olarak ortaya koyar. Peygamberler de birer Tarık yıldızı gibi insanlardır. Yani zulüm sistemlerini, firavuni düzenleri, Nemrudi yaşantıları, o karanlık yaşantıları delen, onların zulmüne son vermeye yönelik çaba gösteren ve insanlığın, mazlum insanların, mazlum ve mağdur halkların kurtuluşuna yol açan insanlardır peygamberler. Ve getirmiş oldukları vahiy, insanların karanlıktan aydınlığa çıkmasına yönelik tıpkı güneş gibi karanlıkta kalan her şeyi ortaya çıkaran bir özelliğe sahiptir. Yani her daim söylediğimiz gibi güneş mecazi anlamda bir projektör gibi ki askerlikte kullanılır bu, askeriyede kullanılır. Projektör nöbet tutan insanların nöbet tuttuğu yerlerde, yüksek yerlerde karanlıkları aydınlatmak için kullanılır. İşte güneş, vahiy güneşi tüm insanlığın tehlikelerden korunmasına ve o tehlikeleri açığa çıkarmak için gönderilmiş kitaplardır, gönderilmiş ayetlerdir. Onları karanlığa tuttuğunuzda size yönelik gelen tehlikeleri fark edersiniz.
Unuttuysanız bile, fıtratınızda olan gerçekleri, hakikatleri unuttuysanız ya da unutturulduysanız, o vahiy, o karanlıklarda olan ve size doğru gelen tehlikeleri size gösterir ve sizin tedbir almanızı sağlar. İşte Allah Azze ve Celle Tarık Suresinde bizlere bu konuda böyle bir uyarıda bulunuyor ve böyle bir benzetmede bulunuyor. Ve insan yaratılışına bir baksın. Ari bir sudan, spermden, gözle görülmeyecek kadar bir canlı organizmadan tabiri caizse meydana geldiğimizi belirtiyor. Bugün tıp ilmi bunu ortaya koymuştur değerli dostlar. Bugün işte internet üzerinden araştırdığınızda insanın yaratılışına dair gerçekten olağanüstü şeyler görürsünüz. Hani mucize arıyorsunuz ya, işte mucize. Yani insanı aciz bırakan şey demektir mucize. İnsanın yaratılışına bir bakın. Evrenin içindekilerin yaratılışına bir baksanız zaten gördüklerinizin dışında zaten bir mucize olmadığını da görürsünüz zaten. Ve ayrıyeten bir başka bir şey istemenize gerek yok. Yani mucize anlamında. Peygamberlerin karşısında dikilen inkarcılar bu gördükleriyle yetinmeyip sürekli onlardan görmedikleri şeyleri talep etmeye başladılar. Haberdar olmadıkları şeyleri. Yani o ana kadar insanın hiç görmediği, şahit olmadığı şeyleri onlardan istediler. Örneğin Allah'ı karşımıza ya da melekleri karşımıza getirdiler. İşte Hz. Muhammed'e dedikleri gibi seninle yürüyen melekler olsun yahut Allah sana bir hazine indirmeli vesaire. Böyle iddialarda bulundular. Böyle taleplerde bulundular. Oysa ki mucize Allah katındadır. Ama zaten Allah gören gözler için, aklını kullananlar için sürekli mucize yaratmaktadır zaten. Sizin nefes alıp vermeniz zaten olağanüstü bir şeydir. Mucizedir zaten. Bugün tüm canlı varlıkların sürmüş olduğu hayata baktığınızda sizleri tabiri caizse dondum kaldım dedirtecek mucizelere şahit olacaksınız. Ama yeter ki siz araştırın, yeter ki siz okuyun, yeter ki siz aklınızı kullanın. Bunlar sizin önünüze serilecektir. Gâşiye suresinde ileride göreceğiz. Rabbimiz orada diyor ki, Bismillah mealen, bakmadılar mı deveye nasıl yaratılmış? Bakmadılar mı göğe nasıl yükseltilmiş? Bakmadılar mı dağlara nasıl dikilmiş? Bakmadılar mı arza nasıl yayılmış?
Bakmıyor musunuz hakikaten? Bakıp da görmüyor musunuz hakikaten? Gökten yağmuru indiren, sonra ölmüş olan o topraktan kurumuş olan bitkileri yaprağını dökmüş, tabiri caizse üreyen hale gelmiş ağaçları canlandıran Allah'ın sürekli yaratmasını görmüyor musunuz? Sürekli mucizesini görmüyor musunuz? Güneşin sürekli doğudan doğup batıdan batmasını, ayın ve yıldızların hakeza bizlere yol gösterici olmasını, aydınlatıcı olmasını, ışık olmasını vesaire. Baktığımızda mutluluk duyduğumuzu, o yıldızlara bakarak şiirler, şarkılar düzdüğümüzü, yazdığımızı, söylediğimizi görmüyor musunuz? Evet, Allah Azze ve Celle sürekli yaratma halindedir. Gören gözler için aslında bunların hepsi birer mucizedir. Yani insanı aciz bırakacak şeylerdir. Evet. Dolayısıyla yağmurlar yağdıran gökyüzü bu halde, bu şekilde dile gelir. Ve ürünler fışkırtan, ürünleri bize sunan yeryüzü bu şekilde dile gelir. Onların tesbihatı da böyledir zaten. Göğün yani Ra'd der Kur'an buna. Ra'd suresi vardır. 13. sure. Yıldırım demektir. Dolayısıyla onlar o şekilde dile gelir. Rablerini o şekilde tesbih ederler. Bulutların yağmurunu, karını, dolusunu yağdırması, rüzgarın o bulutları alıp bir yerden başka bir yere götürmesi, yağmurların yağıp sonradan o toprağın mevsimi geldiğinde envai çeşit renkte bitki, meyve, sebze vermesi bize hep Allah'ın yaratmış olduğu mucizelerdir zaten. Ve dile gelsin onlar. Anlatsın. Bu insanın ne kadar nankör olduğunu aslında anlatsın. Evet. Dolayısıyla değerli dostlar, bu Kur'an doğruyu yanlıştan ayıran bir ölçüdür. Bir sözdür. Ne dedik? İnnehu lekavlun fasl. Ayırt edici. Doğruyu yanlıştan, güzeli çirkinden, doğruyu eğriden tabiri caizse, hakkı batıldan, tevhidi şirkten, zulmü adaletten ayıran ölçüdür. Hak, hakikat, adalet, hukuk, evrensel değerlerdir. Tüm insanın fıtratına gerçekleşmiş, yerleştirilmiş, gerçekleştirilmesi istenen kodlardır. Evrensel değerlerdir. Ortak aklın reddedemeyeceği şeylerdir. Dolayısıyla bunlar Kur'an'ın ayırt edici olması, ayırt etmiş olması doğruyu yanlıştan bu şekildedir. Artık hak geldi, batıl zail oldu demek budur. Artık söz tamam oldu, kelam tamam oldu, din tamam oldu.
Dolayısıyla boş bir lakırtı olmayan Allah'ın sözüdür bu. İnsanlar boş söze dalabilirler. Ve hadislerin yani sözlerin en güzeli de Allah'a aittir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 40 yaşına kadar bir ömür sürdü. Onun o güne kadar hadisleri yok muydu? Yani sözleri yok muydu? Elbette vardı. Kur'an geldikten sonra da elbette var oldu sözleri. Ancak o Kur'an'ın önüne kendi sözlerini geçirmedi. Dinde bir eksiltme ve fazlalaştırma yapmadı. Kur'an'ın emrettiklerini gayet rahatlıkla anlayabiliyordu. Madem okuma yazma yoktu. Geleneksel sünni dini anlayışa göre öyle diyelim. Elbette robot değildi ama vahiy nasıl emrediyorsa onu o şekilde yapmaya çalıştı. Çünkü insancaydı bu. Pratiği gayet rahatça yapılabilecek bir şeydi Kur'an'ın. Bir zorluğu yoktu. Aklını kullanan, biraz kafa yoran insan Kur'an'daki ayetleri anlar zaten. Anlayabilir zaten. Yaşayabilir zaten. Peygamber de bunu yaptı. İnsanların öncüsüydü ve onların ifadesi biz bize vahyedilen tabi oluyoruz ve biz Müslümanların ilkiyiz demekten başka bir şey olmadı. Gelin benim elimi eteğimi öpün, ben sizi kurtarayım değil. Doğruya, güzelliğe hep beraber tabi olalım ve birlikte yaşayalım dediler. Yani arkadaş peygamber oldular onlar. Emredici, buyurgan, otorite, zorba, dayatmacı bir insan olmadılar. Öyle olsalardı peygamber olamazlardı zaten. Allah da öyle peygamberlik kabul etmezdi. Ne diyor Gâşiye suresinde? Bir musaytirin. Yani sen onlara öğüt ver, onlar üzerine bir satırla bekleyen, elinde satır olan birisi değilsin dedi Rabbimiz. Bir bekçi değilsin, bir zorlayıcı değilsin dedi. Dolayısıyla Kur'an bir lakırtı, bir boş laf değildir. Peygamberlerin getirdikleri hakikattir, başka bir şey değildir. Sizin kendi vicdanınızı size hatırlatır. Kendi iç dünyanızı hatırlatır size. Unuttuğunuz, görmezden geldiğiniz, yok saymaya çalıştığınız, kaçtığımız ölüm var ya hani, işte onu bize hatırlatır. Ölüm vardır sana, bana, ötekine. Firavun'a, Firavun'un yönettiklerine. Bugünkü çağdaş liderlere, önderlere ölüm vardır, hesap vardır. Aklınızı başınıza alın, birbirinizin hakkına, hukukuna tecavüz etmeyindir. Kula kulluğa son verindir. İnsanları kendinize kul köle edinmeyin. El etek öptürmeyindir. İnsanların hiçbiri önünüzde eğilmesin, buna müsaade etmeyindir. Eğdirmek isteyen varsa insanları asla ona boyun eğmeyindir. Sadece hakka teslim olun hep beraber. İşte peygamberler böyle insanlar. Ve dediler ki biz bize indirilene tabi oluyoruz. Yani vahye ve biz Müslümanların ilkiyiz. Sizden ayrıyeten olağanüstü üstünlüklerimiz, vasıflarımız vardır falan diye iddia etmediler.
Sürekli Kur'an'da belirtilir zaten. Ben bana vahyedilene tabi. Ben de sizin gibi bir insanım. Ene bimislukum beşer. Ama tabi peygamberleri yücelttiler. Övdüler. Allah'ın oğlu yaptılar haşa. Allah'ın dininde ortak ettiler Hazreti Muhammed gibi. İsa'yı Allah'ın oğlu yaptılar. Üzeyr'i Allah'ın oğlu yaptılar o insanlar. Bunların dinleri aynı din aslında. Müşrik dini. Yahudiler de Hristiyanlar da Hz. Muhammed'e Allah'ın dinine ortak edenler de genel itibariyle müşrik insanlardır. Yani ortak koşan insanlardır. Evet. Dolayısıyla bunlardan uzak durmak gerekir. Tevhid bunlara engel teşkil eder. Tevhid Allah'ı zatında ve sıfatlarında birlemek. Yani ister yönetici olsun, ister yönetilen olsun, siyasetinde, ekonomisinde, sosyal yaşantısında, kültüründe Allah'ı devre dışı tutan herkes müşriktir. Tutmayan insan da Müslimdir, Müslümandır, muvahhiddir. Yani Allah'ı devre dışı tutmayan, siyasetinde, sosyal yaşantısında, ekonomisinde, kültüründe Allah'ı devre dışı tutmayan, Allah'ı varsayan, Tanrı'yı varsayan, hesabı varsayan insanlar muvahhid insanlardır. Kur'an böyledir. Ama Allah yokmuş gibi davranan, Allah benim hayatıma karışmaz diyen, ekonomide, siyasette, sosyal yaşamda karışmaz diyen insanlar, Kur'an'ın deyimiyle Allah'a inandıkları iddia etseler de müşrik insanlardır. Ki Firavun zaten ben Tanrıyım, Allah'ım demiyor zaten. Ne diyor? Ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim? Evet, Rab ne demekti? Terbiye eden, çekip çeviren, yöneten, iş veren, siyaset eden, ekonomiyi düzenleyen, ülkeyi yöneten vesaire anlamına geliyor. Ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim demişti Firavun. Bugünkü devlet düzenleri, devlet yönetenler de icraatleriyle, fiilleriyle, yasalarıyla, kendilerinin ürettiği kırmızı çizgilerle bunu söylüyorlar aslında. Sizin Rabbiniz biziz diyorlar. Oysa ki Kur'an bunu reddediyor. İşte değerli dostlar, Kur'an bu anlamda boş söz ortaya koymaz. Ve bu boş sözlerle doğru sözü ayırır. İşte onlar plan kuruyorlar. Bu hak sözün karşısında olanlar işlerine gelmediği için, kendi çarklarına çomak sokulduklarını fark ettikleri için plan kuruyorlar. Elbette Tanrı'nın yani Allah'ın da bir planı var. Ve Allah size, bize, hepimize bir mühlet veriyor. Bu plandan vazgeçelim diye. Pusu kurmayalım diye. Hakka, hakikate, doğruya pusu kurmayalım.
İnsanların Allah'ın yarattığı özgürlüğüne bir ket vurmayalım diye pusu kuranlara Allah mühlet veriyor ki rücu edin özünüze, rücu edin bu ayırt edici Kur'an'a yönelik anlamında. O doğruya, sizin yargıcınız olan kendi içinizdeki vicdanınıza rücu edin. Ve siz farkında olmadan eğer tövbe edip dönmezseniz, rücu etmezseniz gerçeğe, öze, aslında kendi tuzağınızı hazırlamış oluyorsunuz kendinize yönelik. Kurduğunuz pusu, kurduğunuz tuzak kendi ayaklarınıza dolaşacak. Ve sizi av haline dönüştürecek. Evet değerli dostlar. Yüce Rabbimiz Tarık Suresinde benim anlayabildiğim kadar acizane size anlatmış oldum. Böyle şeyler söylüyor. Aklımızı başımıza almamız lazım. An itibariyle bugün şu an varız. Belki an itibariyle olmayacağız. Bir varmış bir yokmuş. Evet, eğer hayırla, iyilikle, güzellikle yad edilmek istiyorsak hiçbir kimseye, hiçbir kimselere, inancı, düşüncesi, yaşantısı ne olursa olsun onların arkasından tuzak kurmamak gerekir. Çünkü sürekli, her daim görücü, bilici, işitici olarak bizleri yaratan Rabbimiz vardır. Bunu hesaba katarsanız kimsenin aleyhine bir tuzak, bir pusu kurmazsınız, bir hile düşünmezsiniz. Eğer öyle düşünüyorsanız, yapmak istiyorsanız da mutlaka bir gün o tuzak sizin ayağınıza dolaşır. Ve tepe taklak, tepe taklak hüsrana, ebedi cehenneme düşersiniz. Evet. Değerli dostlar, Tarık Suresini burada bitirmiş olalım. Tekraren hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalın.